Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızda karşınızdayım. Bugünkü konumuz ekibin gelişme aşamaları. Bir ekibiniz var. Ne aşamada bilebiliyor musunuz? Onları hep beraber inceleyelim, öğrenelim. Ekibi ekip yapan adı değildir. Ekip olarak, ekip olmak için gayret ve disiplin gerekir. Bütün canlılar gibi ekip de belli aşamalardan geçerek gelişir. İşin İçinde kurumsal ve kişisel çıkarlar ve beklentilerin de olduğu düşünülürse bir avuç insanın bir araya gelerek hemen bir ekip oluşturması mümkün değildir. Ekibin oluşması için belirli aşamalardan geçmesi gerekir. Oluşma aşaması, üyelerin henüz sadece kendileri kendileri oldukları, hiç kimsenin kibarlığı elden bırakmadığı, herkesin birbirini tanımaya ve tartmaya çalıştığı, amaç ve hedeflerin üzerine genel konuşmaların yapıldığı ilk bir araya gelişler. Bu aşamada, yani oluşma aşamasında herkes acaba başarabilecek miyiz şeklinde düşüncelere içinde olacaktır. Kapışma ekibi, ekip üyeleri arasında güç, statü, otorite, kontrol çatışmalarının baş gösterdiği, kimin hangi rolü üstleneceğinin belirlendiği, herkesin kendini gösterme merakında olduğu ve nüfuz kazanmaya çalıştığı aşamadır kapışma aşaması. Gerçekleştirilmesi gereken amaç ve görevlerin verdiği stresle insanlar arası ilişkilerin en, en bulanık, en karmaşık olduğu ve herkesin kendini haklı çıkarmaya çalıştığı dönemdir kapışma aşaması. Bu aşama ekip açısından en zor ve en önemli aşamadır. Bazı ekipler bu aşamaya takılıp kalmalarına rağmen işlerini tamamlayabilirler. Ama insanlar arası sorunlar çözülmemiş olduğu için biraz yatışmış olan kargaşa iş, işin önemli bir noktasında tekrar alevlenebilir. En iyisi bu aşamayı başarıyla atlatmaktır. Bu aşamada herkes şunu düşünebilir: hayır, yapamayız çünkü şu nedenle vesaire sorunlar çıkartabilir. Oturma aşaması, çatışmaların ve anlaşmazlıkların çözülmeye, sınırların çizilmeye, davranış kurallarının ve liderin belirginleşmeye başladığı aşama. Görüş farklılıklarının izin farklılıklarına izin verilir ve üyeler kendilerini bir birim olarak görmeye başlar. Üyelerin dikkati insanlar arası ilişkilerden yapılacak işlere çevrilir. Karşılıklı güven, işbirliği ve, ve ekip ruhu oluşur. Bu aşamada ekibin çökmesi ancak dışarıdan gelecek bir olumsuzlukla mümkün olacaktır. Bu aşamada herkes eğer şöyle yaparsak şunu başarabiliriz, böyle yaparsak bunu yapabiliriz şeklinde öneriler sunmaya başlayacaktır ekibiniz oturma aşamasında. Yürütme aşamasında Ekibin artık ortak amaç ve hedefleri gerçekleştirmeye yöneldiği aşama. Üyeler farklı görüşleri kabul eder, grup içindeki rolleri benimseyip en iyi şekilde yerine getirmeye çalışır. Birbirine destekler, birlikte çalışıyor olmaktan zevk alır. Alınan aşama, aşama, aşamadır bu. İş yürütülmekte, yeni çözümler geliştirilmekte ve sonuç alınmaktadır. Yürütme aşamasında herkes bunu ancak biz yapabiliriz düşüncesine hakim olabilir. Dağılma aşaması, öne konulan amaç ve hedeflerin yerine getirilmesinden sonra ekip dağılır. Üyelerin birlikte çalıştıkları süreye, elde ettikleri başarıya ve birbirleriyle yakınlaşma derecelerine bağlı olarak bu aşama ekip üyelerine büyük acı verir. Bu aşamada herkesin kayıp duygularıyla baş etmesi gerekir. Bu aşamada herkes ah keşke yeniden birlikte olabilsek düşüncelerine sahip olacaklardır. Ekibinizin aşamaları oluşum, kapışma, kendini göstermek amaçlı aşama, oturma, yürütme ve dağılma aşamasından oluşacaktır. Özetle bu aşamalar hakkında bilinmesi gerekenler, ekip olarak bir aşamaya geçip bir sonraki aşamaya varmış olsak bile bu tekrar geri düş, düşmemizi, düşmeyeceğimiz anlamına gelmez. Herkes birbiriyle iyi geçiniyor diye ekibinizin çoktan yürütme aşamasına vardığı yanılgısına kapılmayın. Pekala oluşma aşamasına takılıp kalmış olabilirsiniz. Aşamaların ne kadar süreceği, örneğin ne kadar süreyle birlikte çalışı, çalışılacağı gibi değişik faktörlere bağlıdır. Bir proje ekibi bütün bu aşamaları sekiz ay içinde yaşamak durumundayken uzun süre birlikte çalışacak işlevsel ekip için bu aşamalar yıllar sürebilir. Bu tür ekipler sık sık geriye gitmeler görülebilir. Çünkü bu uzun bu uzun zaman içinde kimi insanlar ayrılır, ekibe yeni insanlar katılır veya liderler değişebilir. Ekibin başarılı olabilmesi için bütün bu aşamalardan geçmesi gerekir. Ancak bu aşamaların birbirinden bıçakla ayrılmış gibi olduğunu düşünmemeliyiz. Çoğu durumda iç içe geçmeler söz konusudur. Ekibin bir aşamadan diğerine geçebilmesi için üyelerin insan ilişkileri konusunda becerilerini geliştirmeleri ya da bu konuda yeni beceriler öğrenmeleri zorunludur. Olay insanda bitiyor. Bunun için sadece liderin veya birkaç kişinin çabası yetmez. Herkesin kendi payına düşen bir şeyler yapması, kendini değiştirmesi ve öğrenmesi gerekir. Çalıştığımız firmalar ulusal ve uluslararası planda muazzam bir rekabetle karşı karşıya bulunuyor olabilir. Çalış- Bu nedenle önümüzdeki amaç hem yapılan iş hem de kişiler arası iletişim arasında sürekli öğrenen ekipler haline gelmektedir. Esen kalın.